Haydi bakalım. Yine yepyeni bir serüven. Official'dayız bu arada. Story Along'dayız. Şu an tek başımayım. Daha sabah erken saatlerdeyiz. Bizimkileri bekliyorum. Bu seri herhalde trio veya quad oynama şansımız var. Bakalım. Kim gelecek kim gelmeyecek belli değil şu an. Başka bir serverdaydık. Orada raid yediğimiz için buraya geçtim ben de. Bakalım bizimkileri bekleyeceğim. O zamana kadar da etrafı tanıyayım diyorum. Az önce şurada doğdum. Şimdi burada büyük ihtimal şu aşağısı komple spam bölgesi. Yukarılara doğru akıp bir erimiş base bulma ihtimalimiz var bu arada. Official'dayız. 10 gün mü 11 gün olacak bugün. Wipe yiyelim. Goodbye bye. Bakalım. Yani boş boş ortalıkta gezip beleş loot kovalama peşine düşeceğim. Eğer öyle bir şeyler yapabilirsem güzel olur. Eve falan oynamayı düşünmüyorum şu an. Bizimkiler gelince onları hallederiz. Bakalım. Başlayalım. Belki güzel lootlar bulabiliriz. Milletle uğraşırız falan. Bir şekilde yolumuza bakacağız artık. Bakalım, let's go. Orada dönüştürürüz. Bir tane trap vardı şurada. Güzel ya, merdivenimiz var en azından. Merdiven güzel oldu. Merdivenle birilerinin evine atlayabiliriz. Burada en yakın dönüşüm şu an deniz feneri. Deniz fenerini çevirmişler. Akacağız bir yere bakalım. Let's go.
Yapma. Ah be.
Oha oğlum daha niye inmedi?
Ben anlamadım ki. 30 saniye bekleyip bir daha gideceğim oraya. Neyse bekleyelim. Oy!
İyi. Çekmeyeydin bence. Belki başka sandıkta daha iyisi vardır.
Onu da çekeriz.
Ev dolu ha. Kemikle kayayı da atsana.
Nerede oğlum kemikli kaya?
Sandıkta. Atma atma onu at.
Dur oğlum ya. Daha ileri vardır.
Kurt kafalarını niye attın lan?
Alırız. Açamıyorum bunu. Heh.
Main'i de daha açılmamış ha.
Büyük ihtimal.
Aynen. Main açılmamış Özel.
Oy.
O araba anahtarı. Bunun yanına base atsana odundan.
Bunu atacağım.
Bu sandık boş mu?
Hı hı.
Bak onun şu altına yapı yap da o alttaki sandığa bak.
Öyle yapacağım. Oy.
İyi. Sana bir şey diyeyim mi? Her şeyi bırak, sadece odunları al git dışarı base yap.
Aynen öyle yapacağım. Öyle yapacağım.
<clears throat> Kapı da vardı. Padlock da bas.
Ben nasıl dışarı çıkacağım?
Fırının üstünden atlarsın bak.
Alır mıyız biz buradan? Alırız bunları.
Alamazsın onları.
Heh. Hadi.
Gerek yok ki ona bence.
Aldım aldım.
Oğlum ev dolu lan şaka maka.
La biz neden boş eve girdik oğlum? Herkese söyleme bunları.
Kamera arkası. Öyle yap öyle yap. Ha. Oğlum sandık nasıl koyacağız? Kaya girmiş evin içine.
Bir dur oğlum, onun derdinden mi düştün ama? Ben yap şunu ha.
Going game amına koyayım. Aa, eritilmiş metal yok.
Sıkıntı yok, kaparız. Burada base'i erimeye bırakıp etrafımı tanımak amaçlı ufak bir gezintiye çıkıyorum. Ve beleşten birkaç loot buluyoruz. Bakalım neler bulmuşuz. Beleş.
Güzel güzel beleşten level 2 çözdük. Eve götürek bunu.
Dur.
Gel. Yol yaptım ben.
Dur. Ha.
Ejder sen odun kas buralar tak.
Oy level. Oy bu ne oğlum?
Dur dur geliyorum.
Ananı satayım.
Çekme hiçbir şey, geliyorum.
Oy Bera ananı satayım bu ne?
Ozan Discord'dan yayın aç.
La sus diyorum.
Ozan Discord'dan yayın aç.
La sen odun kas, ne yani açacağız?
Kastım kastım. Ne olur reklam ben aç.
Videoyu izlersin kardeşim.
Video izlersin.
Bana kill çektirip getirttirmeyin oraya.
Yatağın yok burada.
Berat var ya çok güzel loot var bu arada.
Geldim geldim. Nereden atlıyor?
Şaka maka.
Sen şuradan. I'm coming, I'm...
Ozan ne olur.
Oo direkt TC açılmış TC. Oo. Oo Jack'lere bak.
Şu lootlara bak, lootlara bak.
Silah yok. Aa yeşil mavi kırmızı güzel.
Silah aşağıda SMG var sadece.
26 PM. Work'ün altı yok. O araba anahtarlarına bak. O kadar şey çıkmamış da.
Kart sağlam değil mi ya?
Yine de iyidir.
Kanka kart. Beleşten level 3 official'dasın lan. 2 tane level 3 hem de.
Aynen.
Level 3.
TC'nin de kodluğu açık ha şansa.
Ha.
Çekek de götürek bari gel.
Yeşil kartların bir kısmını atalım diyorum ben.
Canı az olan at. Diğerleri
Zaten aynen o kasadakilerini komple at. Ben bu kasadakilerini alayım.
TC'ye şunları koyalım.
Bir sürü kırmızı kart falan sağlam yani. Şaka mı?
Buraya metal getirmeniz lazım, ev eriyor.
Abi facecam açıp ayağını gösterir misin? Manyak mısın ama? <laughs> Ayağımı niye göstereyim oğlum?
Berat kömürleri at kanka. Buradan base'e taşıyamayız kömürleri.
Dur kanka şu TC'ye bir...
Gerek yok.
Oğlum ama lazım olacak. Hepsini atma kanka, taşırız ne var?
Yo yo at at. Siktir et.
Oğlum TC bizde, şuraya yapı yaparız. Hiç canımız gitmeden atlarız.
Ya,
Beyni yok, beyni yok, topla. <laughs>
<laughs>
Topla hiç aklına gelmedi değil mi bu? Beyni yok.
Ne geldi geldi de. Kanka ne gerek var ki?
Nasıl ne gerek var? Oğlum sapık mısın sen?
Lan kömür lan.
Raid nasıl atacağız?
Da bir raid atacak zamana gerek de amına. Aa araba anahtarlarına bak.
Kuşu deneyelim o zaman. Oh sağlam.
Sen niye hep sağlam çıkıyor? Bak şimdi ben yiyorum. Easy.
Bak dedi.
Amına.
<laughs> Bak dedim bak dedim.
Vah.